Yine yengeme açılamadın mı?
Senin neyin var Yaş?
Senin sorunun ne Yaş?
Yapma pratik. Ben abini en iyi senin tanıdığını düşünürdüm. Şimdi eğer sen de onu bu şekilde hafife alırsan bu iş nasıl olacak?
Yani o zaman abim sana açıldı mı? <laughs> Çok sevindim. O zaman bundan sonra sizi yeni evli bir çift olarak görebiliriz. Çünkü bugün yengeme aşkını itiraf ettin. Değil mi yenge?
Aynen öyle. Şimdi bu mutluluğu kutlamak için ikinizin yapması gereken bir şey daha var. Kalbinizdeki bu güzel aşk hikayesini şiirsel bir şekilde anlatmalısınız.
Ama yenge gerek var mı?
Arti, hiçbir mazeret işe yaramaz. Söyle bize, önce sen mi başlayacaksın yoksa Yaş mı başlayacak?
Önce ben başlayacağım. Her tavrın aşkın sureti gibi. Sensiz geçen her anım asırlar gibi. Eskiden bilmez, artık iyi biliyorum. Hayatın her anında sana ihtiyacım var diyorum. Senden tek isteğim var. Son nefesimde bile sen kal yanımda. Beni sen uğurla.
Harika. Bu çok güzeldi yenge. Çok güzeldi.
Evet, şahaneydi. Şimdi sıra sende Yaş, hadi sen başla.
Evet abi. Dinliyoruz.
Ama Yaş bu konularda biraz çekingen. Bu yüzden yardımımıza ihtiyacı olacağını düşünüyor.
Aşk herkesi test eder.
Birine öfkelenir kızar, diğerine gülümser. Aşk dediğin böyledir. Birini incitmek istemez. Diğeri ise can çekişir.
Vay canına.
Oo, çok güzeldi.
Bu çok iyiydi Yaş.
Bravo.
Kutlarım.
Sanırım Arti yengenin aşkı abimin kalbini çoktan çalmış. Böylece gördük ki abimin de aşk ve sevgiyle atan bir kalbi varmış, değil mi?
<clears throat> Ee, ben artık gideyim. Önemli işlerim var. Yaş, tebrik ederim. Arti, seni de tebrik ederim.
Ha, teşekkür ederiz. Sayende abim kalbinden geçenleri yengeme anlatmayı başardı. Bunu çok uzun zamandır bekliyorduk.
Hmm.
Ben çıkıyorum. Hoşça kalın.
Prashant, sana bunu defalarca söyledim. Evime bu şekilde gelmenden hiç hoşlanmıyorum. Bunu yapmanı istemiyorum.
Arti, bugün sana çok önemli bir şey söylemem gerek. Dün akşam...
Yeter Prashant. Seninle bir kere daha bu konuşmayı yapmak zorunda kalmak istemiyorum. Ama iyi ki oradaydın. Her şeyi kendi gözlerinle gördün. Yaş'ı ne kadar çok sevdiğimi, onun da beni ne kadar çok sevdiğini duydun. Artık aklında hiçbir şüphe kalmamış olmalı.
Bak Arti, demek istediğim...
Lütfen. Bu konuda sana yalvarıyorum. Ben Yaş'ı çok seviyorum ve şimdi onunla çok mutluyum. Geçmişimin gölgesi mutluluğumun üstüne düşmesin. Lütfen uzaklaş buradan. Lütfen, lütfen Prashant.
Ben hiç, evlenmeyi hiç istemedim Prashant. Senden başkasını, başka birini nasıl düşünebilirdim ki? Ama hiç istemesem de yeniden evlenmeyi kabul ettim. Nerede kimle olursan ol, mutluluğun için Tanrı'ya dua edeceğim. Çünkü seni canımdan bile çok sevmiştim.
Arti bugün herkesin önünde söyledi. Onun hayatı benmişim. Tek aşkıymışım. Ama gerçekler öyle değil Arti. Burada yalnız olduğunu sanıp gerçek aşkından özür diliyorsun. Ama neden Arti? Bunu yapmaya mecbur musun? Neden yalan bir hayat yaşıyorsun? Neden?
Az önce konuştum. Yedide bir görüşmem var. Bana kalırsa bugün o iş bitecek gibi.
Peki baba, ben dosyayı hazırladım. Herhangi bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Görüşme bitince seni ararım baba. Durum hakkında konuşuruz.
Hmm, olur. Ve ne yapıyorsun?
Ölçülerini alıyorum.
Baba, sana kahve getirdim. Anne sana zencefil çayı, halaya baharatlı çay ve yaş. Sana da limon çayı.
Cindy ailesi bu konuda çok şanslı gerçekten. Gayatri'nin sadece bir değil, üç tane. Çok fedakar ve nazik gelini, daha doğrusu kızı var. Öyle değil mi? Tüm zamanlarını benim oğullarıma, küçük torunlarıma ve tabii bize bakarak geçiriyorlar. Eksiğimiz yok. Bu büyük bir şans.
Evet, doğru söyledin.
Anne, ben de annemin evine gideyim diyordum. Eğer bir sorun olmayacaksa.
Tabii kızım, sormana gerek yok. Orası bizim de evimiz. Git gel.
Arti sen...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.